arkadaşlar. Bugün sizlere Samsung Galaxy Tab 3 8 8 Super AMOLED LED'i onu açacağım. Ah oh, babam, vay garibim var. Sikeceğim yapacağımızı şey ya amına sokarım ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Gülme Emre Hanım'a hepinizde de bir teknik kulsam var ya yuvarlarım atarım ha. Gülmen tuttu beni bir güzel. Sen tekten sarılsın, sarılsın. Gülmen tuttu beni bir güzel. Ay gibi gülüyorsunuz lan. Amını sikeyim dişi çıkmadı yarağına soktum. Bu nasıl iş bir... Hıyarına bakalım bir de. Oha. Çürük bir şey ama neyse boşun. Ölçüyor lan. Sen dedim, sen de hiç öyle bir şey yoktu dedin. Güzel <laughs> tuttu beni bir güzel. Gece abi şimdi yapacağın işi bak ha adamı sivrilerek durmayın lan. Ne ettik be ya? Siktir git lan. Sen siktir git. Adamı kavga duyuyorsun. Kozu sana yazacaksın lan. E bu nedir ya? Milleti kandırıyorsunuz. Bilmeyim hanıma hepinizde de bir <laughs> tek kursam var ya yuvarlarım atarım ha.